Her bir insanın bu yaşama geldiği andan itibaren kendine ait sıra dışı bir hikayesi var. Ancak eğitim sistemiyle birlikte daha sonra hayatımızın ilerleyen aşamalarında hep bize bir yüklemeler yapılıyor. Başarılı olmak için şunu yapman lazım, güçlü olmak için bunu yapman lazım, para kazanmak için şöyle olman lazım deyip bir yerde hayatta kendi sıra dışı hikayemizi kaybetmeye başlıyoruz. Ve o noktada bizden beklenildiği ya da bize biçilen rollerin içine girmeye başlıyoruz. Bu karikatürde sanırım bunu çok güzel anlatıyor. Yani kimimiz balığız belki, kimimiz maymunuz, kimimiz yüzerken çok iyiyiz, kimimiz ağaca tırmanırken çok iyiyiz, kimimiz uçmakta çok iyiyken bir noktada hepimiz aynı role, aynı kimliğe sokulmaya çalışıyoruz. Bir balıktan uçmasını beklemek ya da bir kuştan yüzmesini beklemek bir süre sonra o insanların ben yetersizim, başarısızım, sıradanım gibi kendilerine olan özgüvenlerini yitirmelerini ve hikayelerini bir noktada unutmalarına sebep olabiliyor. Dolayısıyla benim bu yola girmemin belki de en önemli nedenlerinden biri de buydu. Herkesin kendi sıra dışı hikayesini tekrardan bulabilmesi için onlara yardımcı olabilmek. Peki ben bu yolculuğa nasıl başladım? Evet, bu resimdeki benim. Kendi liderlik yolculuğuma, keşfime daha bir şekilde çocukluğumda başladım. Herkes şöyle der, daha bunun işte lider olacağı çocukluktan belliydi. Mahallede oyunu kuran o olurdu, arkadaşları toplayan o olurdu. Lider ruhu olduğu daha çocukluğunda belliydi gibi hikayeler duyuyoruz değil mi çok fazla? Ben onlardan biri değildim. Ben bunun tam öbür ucundaydım aslında. Baktım ki oyuna dahil olmak için dayanıklı olmak gerekiyor. Güçlü olmak gerekiyor. Aksi takdirde oyuna alınmayabilirsiniz. İradeli olmak gerekiyor. Azimli olmak gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde kavrayabildiğim bir şey vardı corporate hayatımda. İş sonucu üretebiliyorsan başarılı olursun, iyi bir lider olursun. Hele bir de üstüne ilişkilerini iyi yönetirsen daha da başarılı olursun. Sana verilen hedefleri yerine getirirsen senden iyisi yok. Ve adım adım başarıya giden yolda liderlik anlamında birçok keşfim oldu. Çok iyi bir okul oldu çalıştığım ortamlar. Çok iyi başarılara imza attığıma inanıyorum kendi adıma. Bir noktada sanırım 2006 yılındaydı. Hala kırmızı halı deneyimi olarak hafızama oturmuş bir şey.
Liderlik ödülünü almaya çıktığım bir gün, bütün kameraların üzerimde olduğu ve sahneye doğru kırmızı halıdan yürüdüğüm gün, çocukluğumdan beri peşinden koştuğum, başarı diye adlandırdığım, güçlü bir lider olarak adlandırdığım her şeyin anlamı benim için dökülmeye başladı. O uluslararası liderlik ödülünü almaya yürürken sahneye doğru bir şeyler anlamını yitirmeye başladı benim için. Tabii ki o anda buna anlam veremedim. Ne oluyor, neden bütün bunlar anlamını yitirmeye başladı? Daha sonrasında sorgulamaya başladığımda fark ettiğim çok önemli bir şey vardı. O da aslında kendime karşı çok dürüst olmadığım idi. Çünkü ben hep benden beklenenleri, yapmam gerekenleri çok iyi yerine getiriyordum. Bu anlamda iyi bir kimlik oluşturmuştum. Ama gerçekten beni mutlu eden, benim tutkum bu muydu? Sonuç odaklılık, hedeflere ulaşmak. Evet, bunlar yapabildiğim şeyler. Ama gerçekten benim tutkum ve istediğim şey bu muydu? Bunu kendime bir kez dahi sormadığımı fark ettim çocukluk yaştan itibaren. İşte orada benim için farklı bir açılım ve kırılımlar gelmeye başladı arkasından. Ve kendime evet, sakin ol. Her ne kadar bu bir yarış, rekabet gibi görünse de yarıştığın kişi yok aslında. Kendi kendinle yarışıyorsun, bir nefes al, bir rahatla dediğimi hatırladığım andır. İşte o noktada çok emin olduğum bir şey vardı ki hayatta bir liderin gerçekten dürüst olması gerekiyor. Ama bu dürüstlük öncelikle kendisine karşı dürüst olması gerekiyor. Eğer kendisine karşı dürüst değil ise bir lider, dışarıda dürüst olma şansı hiçbir şekilde olmayacak. Çünkü bizim dış dünyamızdaki olayları yaratan zaten kendi içimiz.